Efendim herkese merhabalar. Bugün Ferîdüddin Attâr Hazretleri'nin Mantıku't-Tayr kitabından konuşacağım. Öncelikle Attâr Hazretleri'nin bir menkıbesiyle ya da yaşadığı olayla başlamak istiyorum. Attâr Hazret babası vefat ettikten sonra dükkanın başına geçiyor. Orada işte ilaç vesaire koku gibi maddeler satıyor. Aynı zamanda kendisi ilmi sahada da iştigal etmeye devam ediyor. Neyse bir gün bir derviş geliyor. Özür dilerim, sessiz de değilmiş telefonum. Bir gün bir derviş geliyor. Kapıdan böyle bakıyor. Attâr Hazret'in ilgisini çekiyor. Neden öyle boş boş bakıp duruyorsun? Sen diyor böyle boş bakacağına kendine bir iş bulsan da bu daha hayırlı olmaz mı senin için diyor. Tabi derviş bakmaya devam ediyor. Ben diyor yükü hafif bir adamım. Sahi diyor sen yükü hafif bir adam mısın demeye getiriyor. Sen diyor işte burada uğraşıyorsun, bu kadar ağırlıkla nasıl yapıyorsun? Ben diyor bu kadar ağırlıkları olmayan bir dervişim. Attâr Hazret'in ilgisini çekiyor bu durum. Biraz düşündükten sonra yani tamam sen kolay geçip gidersin bu dünyadan ama bana diyor nasıl geçilip gidilebileceğine dair bir somut veri, somut delil gösterebilir misin? Tabi derviş üzerindeki hırkayı çıkarıyor, başının altına seriyor, yatıyor üzerine. Allah diyor ve canını teslim ediyor. Teslim ediyor. Teslim ettikten sonra bir bakıyor ki vefat etmiş derviş. Attâr Hazret dükkandaki bütün malzemeleri sadaka olarak dağıtıyor. İlim yolculuğuna çıkıyor. Şimdi bu anlatıyı ne için anlattım? Aslında bir gün Abdullah İbni Mesud olması lazım radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yatarken yan tarafları ağrıyor. Diyor ki biz bir rahat yatak alsak size efendim Aleyhisselatü Vesselam daha rahat etmez misiniz? Efendimizin verdiği cevap manidar. Ben bu dünyada bir ağacın gölgesinde dinlenen bir yolcu gibiyim. Aslında hepimiz böyleyiz. Efendimiz bunu kendi üzerinden bir tanımlama yaparak anlatıyor, öğretiyor bizlere. Şimdi buradaki hemen hemen anlatılar birbirine benziyor. Buradan nereye varmak istiyorum?
Kitapta kuşların belli bir karakterleri var. Belli bir olumlu, olumsuz tarafları var. Bu tarafların ele alınışında Hüdhüd kuşu akılcı bir yaklaşım sergileyerek aynı zamanda kalbi bir yaklaşımda. Çünkü akıl ve kalbi paralel olarak götürdüğünü nereden anlıyorum? Kuşlara nasihat veriyor. Sanki bir insanmış gibi ele alıyor kuşları. Kiminin kibri var, kiminin kanaatsizliği var. Kimi yol üzerinde bulunan o ahenklere dalıyor. O sebeple yolculuğunu tamamlayamayanlar oluyor. Zaten yolculuk da şu şekilde gerçekleşiyor. Kuşlar toplanıyor, aralarında konuşup bir padişaha varmak istediklerini, bir padişah olmaları gerektiğini düşünüyorlar. Çünkü insanların diyor bir padişahı var. Onlar böyle bir düzen içerisinde yaşıyorlar. Bizim de düzene kavuşmamız gerekir. Hüdhüd de bu yolculukta onlara yardımcı oluyor. Zannediyorum 7 dağ olması gerekiyor. Ya 7 ya 8 dağ. Kimisi ilk dağda ölüyor. Kimisi 5. dağda ölüyor. En son zaten çok az bir kuş varıyor menzile. Tabi kitabın tamamını da anlatmak istemiyorum. Burada çokluktan birliğe varılan bir anlatı mevcut. Aynı zamanda daha önce kuşların diliyle alakalı kitaplar yazılmış mı diye baktığımda yine kitabın başında gördüm. Mesela Ahmet Gazali yazmış. Daha birçok isim vardı. Hatırımda tutamadım. Devam ettiğimizde Attar Hazret kuşlara nasihat ederken aslında bizlere nasihat ediyor. Yolculuğun nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. Ben şunu düşünüyorum, şunu tefekkür ediyorum kendi nezdimde. İnsan bir yolculuk yapmak istiyor. Evet. Peki yolculuğun nasıl olması gerektiğini kendisi nasıl bilecek? O zaman yolu yapan kişi yolun nereye vardığını bilir diye düşünüyorum. Bugün somutlaştıralım bir mevzuyu. A noktasından B noktasına giden bir yolculuğu düşünelim. Bu kişi A noktasından B noktasına giderken güzergahları bilebilir mi? Bilemez. Yolun nerede kıvrımlı, neresinde dikkat etmesi gerektiğini, neresinde yokuş olduğunu bilemez. Ancak bu yolu yapan mühendis bilir. Bu yolun mimarı bilir. O sebeple burada yolculuğu yaptıran Hüdhüd, Bir yol gösteriyor. Yolun sahibi ise bizzat Simurg'un kendisi. Zaten Simurg da 30 kuş demek. Yolun sonunda belli sayıda bir kuş varıyor. Padişahı görmek istiyorlar valiye. Vali diyor ki kuşlar sizi padişah olarak seçmek istiyor kendi aralarında. Simurg diyor ki onlar beni seçsin ya da seçmesin. Ben zaten padişahım. Benim onların ihsanına ihtiyacım yok diyor. Kuşlara dönüp tekrar söylediğinde bu söylemi, kuşlar bu kez üzülüyorlar, bayılıyorlar kimi. Kendilerine geldiklerinde yeter ki padişahımız olsun diyorlar. Bu kez vali tekrar Simurg'a gidiyor. Diyor ki kuşlar böyle kararlaştırdılar efendim. Tamam diyor, huzura getir. Huzura bir geliyor ki kuşlar aynada hepsi kendisini görüyor. Tabii onun öncesinde bayılıyorlar. Tekrar akılları başlarına gelince bir bakıyorlar ki aynada kendileri var. Aslında buradaki anlatı Hazreti Musa'nın Allah'ın suretini görmek isteyip de dağa bak dedikten sonra dağın parçalanıp kendisinin kendisinden geçmesi hadisesini de anlattı bana. Daha doğrusu bunu düşündüm okurken. Kitabın içerisinde yer alan menkıbeler de çok güzeldi. Mesela bir menkıbede yıllarca, yani böyle 80 yaşında olan biriydi zannediyorum. Kabir kazmış 80 sene boyunca. Yani bunun çocukluğunu çıkalım diyelim 20 yaşında, günümüze göre endeksleyelim. 20 yaşında işe başlayan birisi 60 sene boyunca kabir kazıyor ve devam ediyor mesleğine. 80 yaşına geliyor. Ona soruyorlar. Bu kadar ölüm gördün. Bu kadar acı gördün. Kendi nefsinde neyi öğrendin? Yani ölümle ilgili bize nasihat eder misin? O da diyor ki ben bu köpek nefsime ölümü anlatamadım ki size nasihat edeyim. Yani bu tarz menkıbelerin kuşlara anlatılıyormuş gibi bizlere anlatılması çok kıymetli. Bir de şu var, yani eskilerin estetiği çok yüksek. Eskimeyen eskilerin diyelim daha doğrusu. Çünkü onlar bir kuş üzerinden anlatıda bulunuyor. Biz ise insanı direkt insan genellemesiyle anlatılara maruz bırakıyoruz. Burada büyüklerimizden, yani bir deneme yazarı olarak ya da eli kalem tutan biri olarak kendime nasihat olarak alıyorum bu anlatıları. Aslında işte imge olarak ağaç üzerinden, kuş üzerinden, ayakkabı üzerinden, bir hırka üzerinden anlatabileceğimiz meseleleri insanlara doğrultuyoruz. Bu da ayrı bir nezaket, ayrı bir incelik olsa gerek. Bir diğer husus da sözlerime son vermeden evvel, Mevlana Hazreti ile <clears throat> özür dilerim. Mevlana Hazreti ile Ferîdüddin Attâr Hazretlerinin üslubunun birbirine benzemesi. Bu da çok hoşuma gitti. Onlar aynı ruh ikliminden gelen insanlar. Onların ruhları aynı istikamete bakan insanlar. Aynı kaynaktan su içmiş insanlar. O yüzden birbirine benzediklerini düşünüyorum zaten. Mesnevi'deki hikayeler de bu şekildeydi. Hüdhüd'ün demin de söyledim ya, akıl sadece bir salt akıl üzerine değil, kalp üzerine de yolculuk yaptığını söyleyebilirim. Kuşların gönlüne dokunacak cümleler sarf ediyor kendisi. Böyle bir kitaptı. Kitabın tam tahlil yazısını söğütağacı.net'ten de okuyabilirsiniz. Aşağıya zaten açıklamaya linkler bırakıyorum. Anlatabileceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin efendim. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.